Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. eFootball iki bin yirmi altı mobilde Perşembe günü gelecek olan Pilot Week haftanın oyuncular tahmin videosuyla karşınızdayız. Evet arkadaşlar, geçen hafta ilk Pilot Week oyuncuları gelmiş oldu. Ee, Birçok ligde de yine ilk maçlar tamamlandı arkadaşlar. İngiltere Ligi'nde maçlar oynandı. İlk hafta maçları. Süper Lig biliyorsunuz şu anda zaten olan hızıyla devam ediyor. Ee, şu anda Süper Lig'de dördüncü haftadayız. Ee, diğer liglerde arkadaşlar birinci hafta, ikinci hafta falan maçları oynandı. Biz de bu haftadan şöyle güzel bir karma yaptık arkadaşlar. Hangi oyuncular gelebilir? Ee, bununla alakalı bir tahminde bulunduk. Sizler de tahminlerinizi yorumlara yazarsanız sevinirim. Biliyorsunuz Cuma, Cumartesi ve Pazar günü oynanan maçlarda en iyi performans sergileyen oyuncular haftanın oyuncusu olarak geliyor. Ayrıca bazı durumlarda pazartesi günü de arkadaşlar e, maçlara göre oyuncu da eklenebiliyor. Buradan birkaç tane de yine pazartesi günleri tahminim var. Onu ayrıca söyleyeceğim. Arkadaşlar şöyle baktığımız zaman hemen Cuma gününde e, güzel maçlar vardı. Yine Süper Lig'den de tahminlerimiz var. E, ilk tahminimiz arkadaşlar Süper Lig'de Göztepe deplasmanda Fatih Karagümrük'ü iki sıfır mağlup etti. Burada Janderson yeni transfer bir gol bir asist yaptı. Burada e, bir önceki takımın kartı var. Şöyle max seviye diyelim. Şöyle seksen dokuzluk böyle bir kart var. Gelirse eğer bir gol bir asist yaptı. Ee, yine böyle doksan doksan bir civarında gelir. Yani düşük bir pilot bir kart olarak gelir diye düşünüyorum. Baktığım zaman ofans farkında seksen dört. Bitirici seksen birmiş. Standart kartı bu. Yani renkli kart gelirse dediğimiz gibi doksan bir, taç çatlasın doksan iki bandında bir kartı gelir diye düşünüyorum. Bir diğer maç yine e, İngiltere Premier Lig'de arkadaşlar. Chelsea deplasmanda West Ham'ı beş bir mağlup etti. Burada arkadaşlar Joao Pedro e, yeni transfer biliyorsunuz. Bir gol ve iki asistle maçın yıldızı oldu. E, bu maçta arkadaşlar baktığımız zaman Joao Pedro ofansif orta saha olarak oynamış. Bu kartı tabii ki biliyorsunuz güçlendirilmiş kartı. E, şöyle bakacak olursak belki bu seviyelerde bir doksan dokuzluk kartı gelir diye düşünüyorum arkadaşlar. Bu tabii ki yüzüstü kart ama bu seviyede tabii ki getirmezler. Burada ofansif orta saha olarak oynamış. Tam forvet arkasında ya gizli forvet ya da ofansif orta saha olarak gelir diye düşünüyorum. Bir gol, iki asistle maçın yıldızı oldu. Gene e, şöyle bakacak olursak şöyle sıfırlayalım. doksan dokuzluk taç çatlasın yüzlük bir kartı gelir. Belki güçlendirilmiş olarak da gelebilir diye düşünüyorum. Joao Pedro. E, baktığımız zaman diğer gollerde kimler var? Neto, e, Enzo Fernandez var.
Caicedo, Chalobah var ama bir gol iki asist maçın yıldızı kendisi seçilmiş. Ofans ortası olarak gelir diye düşünüyorum. Bir başka maça bakıyoruz. Fransa'da Paris Angers'i bir sıfır mağlup etti. Burada da gol atan isim arkadaşlar Fabian Ruiz. Niye böyle şey oldu? Şöyle bir deneyelim bakalım. İngilizce yaptığım zaman biraz değişiyor. Yapacak bir şey yok. E, golü attı arkadaşlar Fabian Ruiz. Şöyle bakacak olursak doksan dokuzluk böyle bir kart belki gelebilir ya da doksan sekiz falan. Tabii ki iki haftalarda biliyorsunuz seviyeleri biraz düşük oluyor. Sonradan gitgide yükseliyor. Böyle bir karta gelirse baktığımız zaman pas değerleri falan bayağı iyi bir oyuncu. Top kontrol sürmesi falan iyi. E, pasları falan ön planda. Yine böyle bir kartı gelir diye düşünüyorum. Gönül ki Almanya'dan da Bundesliga'dan da bir Bayern Münih tahmin yapalım ama biliyorsunuz Bayern Münih'le anlaşması bitti. Bu hafta da Harry Kane hat-trick yapmıştı. Eğer anlaşması olsaydı kesinlikle Harry Kane gelirdi. Ama biliyorsunuz Bayern Münih'le anlaşması bittiği için artık Bayern Münih'ten oyuncular gelmeyecek. Ve baktığımız zaman evet, e, Cuma maçlarımız bu şekildeydi arkadaşlar. Cumartesi maçlarına geçiyoruz. Cumartesi maçlarında Fenerbahçe Kocaelispor'u üç bir mağlup etti. Burada gol atan isimlerden bir tanesi de Martin Skriniar'dı arkadaşlar. Skriniar biliyorsunuz stoper oyuncusu ve stoper oyunculara gol attığı zaman o hafta e, çoğunlukla hep geliyor arkadaşlar. Hatta golün asistinde Çağlar yapmıştı. Gerçekten güzel bir orta açmıştı ve e, Skriniar da güzel bir kafa golüyle ağlar yollamıştı. Böyle bir kartı daha önce gelmiş. E, geçen sezonki kartı. Bu şekilde yine bir kartı gelir diye düşünüyorum. Defans ve özellikleri falan bayağı iyi arkadaşlar. yirmi dokuz otuz yaşındaki hali bayağı özellikleri güzel duruyor arkadaşlar. Baktığımız zaman defans farkındalığı, işte e, agresifliği falan bayağı iyi, doksanların üzerinde. Bu kartın da biraz hızlama tabii ki yaşı gereği haliyle düşük. Belki güçlendiricili olarak da gelebilir. Sürpriz olabilir, belli olmaz. Buradan da yine Skriniar'ı tahminlerimiz arasına yazdık. Evet, benim de çok beğendiğim oyunculardan bir tanesi arkadaşlar. Arsenal'da da transfer oldu ve bu haftada iki tane gol attı arkadaşlar. Victor Gyökeres golünü yaptı arkadaşlar. Gollerini attı ve tabii ki meşhur maske hareketini de burada yaptı arkadaşlar. iki gol kaydetti. Daha önce e, defalarca kez arkadaşlar biliyorsunuz Sporting Lisbon kartıyla gelmişti. Hatta e, Epic kartı da var burada. Güçlendirilmiş Epic kartı. Burada arkadaşlar beş sıfır mağlup ediyor Leeds United'ı ve kendisi iki gol atıyor arkadaşlar. Yine farklı isimler var burada. Yine Timber e, gol atmış sağ bek olarak. Belki Timber'ı da getirebilirler ama burada biraz daha fazla puan alan Gyökeres. Tabii ki forvet çokluğu var. Gyökeres'i mi getirir? Veyahut da Timber'ı mı getirir bilmiyorum. Gerçi Gyökeres'in attığı gollerden bir tanesi penaltı.
Ee, ama burada maçın yıldızı seçilmiş. Ama Gyökeres gelmezse Timber sağ bek arkadaşlar. Timber gelebilir diye düşünüyorum. Ee, bir tanesi penaltıda, onun için belki Gyökeres'i getirmeyebilirler ama sürpriz olarak da yazdım. Hani Arsenal kartıyla da görmek isteriz açıkçası arkadaşlar. Evet, bakıyoruz. Evet, İtalya Ligi'ne geçiyoruz arkadaşlar. Orta alanda gerçekten çok beğendiğim bir isimdi. Yıllarca City'de harikalar yarattı ama veda vakti geldi ve yeni takımında da arkadaşlar golünü kaydetmiş oldu. Kimden bahsediyoruz? Tabii ki Kevin De Bruyne. Ee, Sassuolo deplasmanında iki sıfır kazandı ve e, çapraz pozisyonunda duran toptan direkt topu ağlara yolladı arkadaşlar. Kimse topa müdahale etmedi. Direkt ağlara gitti Kevin De Bruyne. Ee, güzel bir gol kaydetti. Ee, yine takımda tabii ki kartını görürüz. Napoli kartıyla şöyle baktığım zaman baktığımızda evet maçında yıldızı seçilmiş. yüzde seksen altılıkta bir pas isabeti de var. İlk golü atan da McTominay. Geçen senedeki şampiyonlukta da büyük bir pay sahibiydi. Bu sene de Kevin De Bruyne'yle çok iyi bir ikili olacak gibi hissediyorum. Gerçekten güzel bir duran top golü. Direkt kaleye gitti top. Hiç kimse de müdahale etmedi. Yani böyle bir kartı gelirse eğer, yani yüz ikiyi biraz zor görürüz gibi ama böyle yüz bir, yüz, yüz bir o civarlarda bir kartı gelebilir diye düşünüyorum. Direkt duran toptan attı. Tahminlerimiz arasına Kevin De Bruyne'yi yazmış olduk. İnşallah getirirler. Ee, şöyle bakalım bir. Evet, Fransa Ligi'nde arkadaşlar Paris F C Marsilya mücadelesi. Marsilya evinde Paris F C'yi beş iki mağlup etti. Burada e, golleri farklı isimler attı. Burada Greenwood, e, Greenwood da var. E, kendisi. Arkadaşlar iki tane de asist yaptı ama biliyorsunuz Greenwood bir olaydan dolayı bayağı bir gözden düştü gibi. Geçen sene de birçok iyi maçta performansını ortaya koydu ama hiç gelmedi yani Playoff Türkiye. Bu sene de gelir mi gelmez bilmiyorum. Kendisi iki asist yapmış ama burada maçın yıldızı arkadaşlar iki gol atan Aubameyang. iki gol kaydetti. Şöyle bu şekilde bir kartı gelir mi? Gelebilir. Şöyle farklı menajerler belki seviyesi yükselebilir. Herhangi bir şekilde baktığımız zaman yükselme olmadı. Şöyle bakalım, Amorim'de doksan yedi falan oynamış. Aubameyang de iki tane gol attı. Yani çok biraz forvet sayısı fazlalığı var. Acaba kimleri getirecek? Biraz inceleyip sık dokuyacakmış gibi hissediyorum. Aubameyang de iki tane gol attı. Yine tahminler arasında da kendisini yazmış oldum arkadaşlar. Şöyle bakalım.
Evet. Bu hafta kesinlikle gelmeyi hak eden, performansıyla bu hafta ön plana çıkan bir isim arkadaşlar. Sporting deplasmanında Nacional'i dört bir mağlup etti ve Pedro Gonçalves arkadaşlar tam tamına üç gol bir asistle maçın yıldızı seçildi. Yani dört golün dördünde de katkı onda, en büyük pay sahibi. Yani o adam olmasa bu galibiyeti alamazlardı. Şöyle baktığımız zaman arkadaşlar böyle bir kartı e, normalde arkadaşlar bakalım. Bu kartı ofans orta saha kartı ama e, bu maçta evet kanat oynamış. Evet. Sol tarafta oynamış arkadaşlar. Sol açık ya da sol kanat kartı olarak gelir. üç gol bir asist arkadaşlar. Yani bitiriciliğini e, arttıracaklardır diye düşünüyorum. Burada böyle bir kartı gelmiş daha önceden. E, baktığım zaman şut gücü doksanmış. Biraz ön planda falan. Ama dediğim gibi üç tane gol attığı için de ofansif farkındalığı ve bitiriciliği de arttırılmış halde bir kartı gelir. Yani doksan sekiz olmaz ama böyle doksan dokuz yüzü görür. Hatta güçlendirilmiş halde yüz biri falan da görür diye düşünüyorum. Yani üç gol bir asist. Direkt dört gole katkı sağlamış arkadaşlar. Daha ne yapsın yani bu adam. Bize bir galibiyet ve dört gole de direkt katkı. Kesinlikle gelmeyi hak ediyor bu adam diye düşünüyorum. Cumartesiden başka maçlarımız kalmadı arkadaşlar. Pazar maçlarına geçiyoruz. Pazar günü e, Renktaşların maçı vardı arkadaşlar. Biliyorsunuz ben Kayseriliyim. E, Kayserispor evinde maalesef ağır bir yenilgi aldı. E, aslında güzel de oynadı. Kayserispor'un da bayağı bir pozisyonları vardı. Girdi gol pozisyonları falan ama kaleciye maalesef Günay'ı geçemedik. Galatasaray'da bulduğu fırsatları değerlendirdi ve dört sıfır kazandı. Burada arkadaşlar tabii ki ön plana çıkan isim Eren Elmalı arkadaşlar. Fakat şöyle bir şey var. Eren Elmalı biliyorsunuz normalde sol bek oyuncusu ama bu maçta arkadaşlar sol açık olarak oynadı. Ee, kendisi normalde biliyorsunuz sol bek ama burada sol beke Jakobs'u tercih etti teknik direktör Okan Buruk. Eren'i ileriye aldı ve tabii ki bunun meyvesini de almış oldu. Eren Elmalı e, böyle bir daha önceden bir kartı gelmiş iki bin yirmi ikiden. Diyeceğim ama iki bin yirmi iki kartı olamaz çünkü zaten yeni transfer oldu. Herhalde buradaki tarihte bir yanlışlık var. Eren Elmalı iki tane gol attı ama şimdi sol açıkta da e, Gonçalves de var. Hani Eren de getirir mi getirmez bilmiyorum. Hani sol bek olarak oynasaydı kesinlikle sol bek olarak yüzde yüz gelirdi ama sol açık geldi. Ama burada da bilmiyorum getirir mi getirmez mi. Yine Sané ve Osimhen'in de golleri var ama Eren ön plandaydı arkadaşlar. Eren Elmalı'nın kesinlikle gelmeyi hak ediyor mu? Hak ediyor.
İş yapar. Yani burada e, hücum yönüyle de bayağı bir ön planda. Sezon sonuna kadar böyle giderse e, büyük takımların da gözdesi olur diye düşünüyorum. Bu arada da dostlar, Eren Elmalı demişken aklımıza harika bir espri geldi. Eren Elmalı, Eren Vişneli. Buradan da S F'ye selam olsun diyelim. Evet, Eren Elmalı ne zaman görsek aklımıza <laughs> o espri geliyor. Ama dediğim gibi hani sol açıkta da birçok oyuncu var. Keşke sol bek olarak gelse diyeceğim ama bu maçta tabii ki sol açık oynadığı için getirir mi getirmez mi? Tabii ki getirmesinden yanayız. Evet, şöyle bakıyoruz. Yine yüzde yüz gelmeyi hak eden isimlerden bir tanesi de e, burada yeni takımıyla eski günlerini, City'nin e, o eski günlerini unuttu diyebiliriz. Son dönemlerde bayağı bir performansı düşmüştü ama yeni takımıyla şov yaptı diyebiliriz. İki asist yaptı arkadaşlar. Maçın yıldızı seçildi. Jack Grealish. Biliyorsunuz City'de son dönemlerde bayağı bir performansında düşüklük vardı ama Everton'la beraber güzel şeyler yaptı. Bu maçta iki asist yaptı. Ee, N D I ve Garner'ın gollerini asist yaptı. Gelir diye düşünüyorum. Bu maçta nerede oynamış bakalım. Jack Grealish. Burada da yine sol tarafta oynamış. Yani çok oyuncu var. Getirirler mi getirmezler mi bilmiyorum. Hani yeni takımı, yeni takım kartıyla da görmek isteriz tabii ki. Burada iki asist yapmış. Ben yine tahminler arasına yazdım. Hani yüzde yüz gelir diye düşünüyorum ama dediğim gibi orada da çok fazla oyuncu var. Ne yapar ne eder hiç bilmiyorum. Gerçekten Konami'nin bu hafta işi zor. Evet. Bu hafta yüzde bir milyon kesinlikle gelmeyi hak eden bir isim var arkadaşlar. O isim de doğru telaffuz ederim umarım. Tajon Buchanan arkadaşlar. Villarreal Girona'yı beş sıfır mağlup ediyor. Burada kendisi hat-trick yapıyor arkadaşlar. Baktığımız zaman burada kendisi de nerede oynamış? Sağ kanatta oynamış. Evet, sağ kanatta oynamış. Normalde bakalım forvet oyuncusu mu, kanat mı? Burada da aynı. Burada da şey var. Kanat kartı var. Evet, burada da aynı. Sağ kanatta oynamış arkadaşlar. Evet. Kesinlikle gelir bu adam. Daha önceden e, bir Inter döneminde oynamıştı. Standart kartı varmış. Şöyle max seviyede diyelim. Şöyle bir arttıralım seviyesini. doksan iki. Bu adam üç tane gol attı. Kesinlikle ofansif farkındalığı, bitiriciliği falan çok iyi olacaktır arkadaşlar. Ee, doksan altı belki doksan yediyi falan görür diye düşünüyorum. Belki güçlendirici olarak da gelebilir. Standart kartında hızlanması bayağı iyi. Bayağı bayağı iyi. Ona ayrıyeten de arkadaşlar ofansif farkındalık ve bitiriciliği de iyi olacaktır arkadaşlar. Çünkü hat-trick yapmış. üç gol atmış. Kesinlikle yüzde bir milyon gelir diye düşünüyorum. Ee, son tahminim de arkadaşlar, pazar gününden son tahminim de tabii ki Milli gururumuz Kenan Yıldız, Juventus'un Parma'yı iki sıfır mağlup ettiği maçta gollerin asistlerini Kenan Yıldız attı arkadaşlar. İki tane asist yaptı. Ama dediğim gibi yani çok hani ee, şöyle bakacak olursak Kenan böyle sanki biraz gizli forvet tarzı oynamış. Belki gizli forvet kartı olarak gelir diye düşünüyorum. Bu ofans orta kartı daha önceden bir gelen kartmış. Şöyle baktığım zaman doksan sekizlik böyle bir kartı gelmiş. İki asist yaptı. Belki gizli forvet olarak getirebilir. Çünkü burada pozisyon gereği baktığım zaman gizli forvet olarak gözüküyor. Ee, inşallah getirirler diye de umut ediyorum arkadaşlar. Biraz böyle milli gururumuz olduğu için onu da böyle yazmadan edemedim. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz pazartesi bazen iyi maçlar olursa getiriyor. Burada şöyle bir iki üç maça bakıyorum. Bir tane bir sürpriz adayım var arkadaşlar. Newcastle Liverpool maçı vardı biliyorsunuz arkadaşlar. Son saniyede çok genç bir yetenek diyebiliriz. Ee, ismini şuradan bakalım doğru telaffuz edelim. Hatta maçın yıldızı da seçilmiş yani. Ee, herhalde bu kart olmadığı için burada şey yapmadım. Kardeşimizin ismi arkadaşlar iki bin sekiz doğumluymuş. Bakın daha yani on altı on yedi yaşında arkadaşlar. Engu Moha diye bir isim arkadaşlar. Engu, Engu Moha, evet. Engu Moha. Burada arkadaşlar doksan artı altıda girdi. doksan artı onda golü attı arkadaşlar. üç puanı getirdi gerçekten. Kendisi için de çok büyük bir anı olmuştur arkadaşlar. Yani adam giriyor dört dakika sonra, yani uzatmanın uzatması diyelim artık, gol atıyor. Böyle bir şey yok gerçekten. Hani bir sürpriz olarak getirebilir mi Konami? Hani bir e, şöyle torpil geçer mi bilmiyorum. <laughs> Bir de arkadaşlar Inter'in Torino'yu beş sıfır mağlup ettiği bir maçı var. Yine farklı bir skor. Ama burada da Thuram iki gol atmış. Thuram gelebilir ya da stoper olarak Bastoni kendisi de gol atmış. Gelebilir ama pazartesi günü dediğim gibi bazen e, getiriyor bazen getirmiyor. Şöyle bir dakika şunu da şöyle bir kapatalım arkadaşlar. Bazen pazartesi maçlara getiriyor bazen getirmiyor. Ne yapar ne eder bilemiyoruz. Tahminlerimiz bu kadar. Hani bu hafta kaleci tahmini olarak arkadaşlar e, bir tahminim yok ama birçok pozisyonda e, iyi kurtarışlar yaptığı için acaba Günay'ı getirirler mi getirmezler mi bilmiyorum. Bir tarafta da Eren Elmalı tabii ki durumu da var. Hani hangisini getirir? Dediğim gibi forvet, sol açık çokluğu falan var. Hani e, kaleci tahmini yapmak da zor. Ama dediğim gibi bu hafta Günay da bayağı kurtarış yaptı. E, belki iki tane oyuncuyu da getirebilir yani Galatasaray'dan, hiç belli olmaz yani. Çünkü aynı takımdan iki tane oyuncunun getirdiğinde görmüş olduk geçtiğimiz dönemlerde arkadaşlar. Hiç belli olmaz Konami'nin yapacağı. Evet, tahminlerim bu şekildeydi arkadaşlar. Bakalım kimler gelecek hep birlikte göreceğiz. Süper Lig'den de oyuncularımız vardı. Bakalım hangi oyuncular gelecek, bunu Perşembe günü görmüş olacağız.
Ee, sizler de arkadaşlar yorumlara tahminlerinizi yazarsanız çok çok sevinirim. Like atmayı unutmayın arkadaşlar. Lütfen kanalımızı da takip etmeyi unutmayın. Ee, kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Bay bay.